Bana gülmez ki kader, yara olmuş bak yaren dolmuş taşmış madem, hiç yok mu bir haber? Deliyim ya ben madem, ne diyeyim bilmem daha ben çok karışığım bu ara. Çık gel be.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde.
Şimdi size birkaç tane cilt bakım önerisi sunacağım. Hint yağı, badem yağı ve E vitamini karıştırıp kirpiklerinize sürdüğünüz zaman mükemmel derecede uzatıyor. Bebek pudrasını ve gül suyunu karıştırıp yüzünüze sürdüğünüz zaman ve istediğiniz kadar bekletin bu arada. Lekeleriniz olmuyor, sivilceniz olmuyor ve cildiniz pamuk gibi oluyor.
Arkadaşlar merhaba. Size efsane bir üründen bahsetmek istiyorum. Palette'nin renk açıcı spreyi. Sadece doğal saçlar kullanabilir. Ben tek kullanımla iki tona kadar açıldığını gözlemledim. Şu şekilde ışıl ışıl oldu. Ben çok sevdim. Sizin de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Beni de etiketlerseniz sevinirim.
Sivilce izlerinden, cildinizdeki gözeneklerden şikayetçiyseniz kesinlikle bir derma roller alın. Olayı bu minik iğnelerle cildinize minik hasarlar vererek cildinizin kendisini yenilemesini sağlamak. Uygulama öncesinde cildinizi güzelce temizleyin, hiçbir şey kalmasın. Sonra kurulayın ve derma roller uygulayın. Ardından da en sevdiğiniz serumunuzu sürün.
Hadi bakalım fondöten görünümlü bebek gibi bir cilt için maske yapalım. Bir miktar gül suyu, bolca miktarda bebek pudrası karıştırıyoruz. Yoğun bir kıvam aldığında cildimize uyguluyoruz. yirmi dakika beklettikten sonra kabarcıklar ve gözenekler belli olunca yıkıyoruz. İşte sonuç. Lekelere beyazlatma etkili maske. Herkese merhaba. Size mucizevi bir cilt yenileyici ile geldim. Aynı zamanda hem cildiniz pamuk gibi olacak hem de törpülenmiş çene görüntüsüne sahip olacaksınız. Ayva çekirdeklerini bir gece suda bekletip elde ettiğiniz jeli cildinize uyguluyorsunuz ve on beş dakika bekletiyorsunuz. Yıkadığınız anda cildiniz pamuk gibi olacak ve kokusu gerçekten harika. Yenileyici etkisiyle lekelerinizden bu yöntemle kurtulabilirsiniz. Aynı zamanda göstereceğim iki masaj hareketini de yaparak yüz hatlarınızı değiştirebilirsiniz. Hem gıdı bölgenizden kurtulabilir, törpülenmiş çene görüntüsüne sahip olabilirsiniz. Hem de göz çevresi kırışıklıklarınızdan kurtularak göz kapağı düşüklüğünü önleyebilir, kaşlarınızı daha kalkık hale getirebilirsiniz. Bunu her gün uygulayın, hiçbir yan etkisi de olmaz.
TikTok'ta çokça gördüğümüz düzleştiriciyle saç dalgası yapmayı gösteriyorum. Saçı düzleştiricinin etrafına sarıp yavaşça aşağı doğru çekiyorum. Saçta çok bekletmemeye dikkat edin. Önceden de bir ısı koruyucu kullanabilirsiniz. Burada da parmağımla dalgayı belirginleştiriyorum. Tabii ki böyle bırakmayacağım. Hepsini parmağımla dağıtıp açacağım.